Peki ne zamandan beri mektup alamıyorsun?
Bugünü de sayarsak 1,5 ay oldu.
İyi ama hep böyle seyrek mi yazar?
Olur mu canım, her hafta yazardı. Şimdiye kadar yazdığım 4. mektup bu. Merak etmeye başladım.
İnşallah bu mektubuna cevap alırsın.
İnşallah.
Merhaba. Az önce postaneye girerken gördüm ve bekledim sizi. Arabam ve ben emrinizde. Buyurun, arzu ettiğiniz yere götüreyim sizi.
Sağ olun, çok naziksiniz. Ama bizim hemen işe dönmemiz lazım. İyi günler.
İyi günler. Babanıza hürmet ve selamlarımı iletirseniz sevinirim.
Baş üstüne.
Kimdi o adam?
Ben de pek fazla tanımıyorum. Bildiğim kadarıyla çok zengin.
Bekar mı?
Evli ya da bekar, niye soruyorsun?
Dur canım, bozulma, sadece sordum. Sana öyle bir bakıyordu ki...
Ne oldu, kara kara düşünüyorsunuz Abdülkadir Bey? Binin yarısı 500, o da bizde yok. Buyurun, bu 300 bin lira. Hemen bankaya yatacak.
Baş üstüne efendim.
Güzel. Şuraya bir imza atın. Dün 450 bin lira bankaya yatırıldı mı?
Evet.
Güzel. Ha aklıma gelmişken sorayım, çekleri tahsil ettiniz değil mi Abdülkadir Bey?
Efendim, ödemeyi ay sonunda yapacaklar.
Ya demek ay sonunda. Öyleyse hesap ve ödemeleri ay sonuna göre ayarlarsınız Abdülkadir Bey.
Baş üstüne efendim. Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
Ha, biliyor musun baba? Bugün Zehra ile iş dönüşü postaneye uğradık. Vahdet'in mektubunu attım. Çıktığımızda kimi gördüm biliyor musun?
Kimi?
Ay neydi adı adamın? Hani canım o yaşlı zengin adam. Hani sen söylemiştin, sözüm ona beni istiyormuş.
Haydar Bey.
Neyse işte adı Haydar Maydar.
Ne oldu?
Ne olacak, bizi arabasına buyur edip gideceğimiz yere götürmek istedi.
Aa, bindiniz mi?
Aman deli misin baba, hiç biner miyiz? Bir iş bahane ederek nazik bir şekilde reddettim ama fena bozuldu adam.
Ya, bak kızım, sen eve git, yemeği hazırla, ben birazdan gelirim he?
Ama ne güzel birlikte gidiyorduk baba.
Birden unuttuğum bir işi hatırladım da. Hadi kızım.
Canımı acıtıyorsun.
Güldürme beni, ben mi acıtıyorum canını?
Sen acıtıyorsun ya, ama iyi de oluyor hani. Kim o?
Affedersiniz patron. Yanılmıyorsam beklediğiniz adam geldi.
Geldi ha? Gelmiş. Bekle geliyorum. Çabuk giydir beni, hadi. Çabuk. Bekle dedim ha!
Bekliyorum patron.
Ha? Oo! <laughs> Oho, hoş geldiniz Abdülkadir Bey, hoş geldiniz. Bu ne sürpriz böyle ha?
Hoş bulduk efendim. Böyle dar vakitte rahatsız ettiğim için bağışlayın.
Rica ederim efendim, rica ederim. Buyurun, oturun şöyle.
Sağ olun.
Abdülkadir Bey, ne alırdınız sıcak, soğuk?
Yo, zahmet etmeyin. Ben bir şey içmem.
Olur mu canım Abdülkadir Bey? Evime şeref veriyorsunuz ve bir şey içmiyorsunuz. İbrahim, Halim!
Buyur patron.
Bize içecek bir şeyler hazırlayın.
Baş üstüne patron.
Buyurun, sizi dinliyorum Abdülkadir Bey, emredin.
Estağfurullah. Efendim, söze nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Bir hata yaptım ki sormayın. Hala nasıl yaptığımı da bilemiyorum.
Ne hatası Abdülkadir Bey? Hayırdır?
Yardımınıza ihtiyacım var Haydar Bey. 30 yıllık emeğim ve şerefim söz konusu.
<laughs> Yapabileceğim bir şeyse derhal Abdülkadir Bey.
1.400.000 liraya ihtiyacım var.
1.400.000 lira mı?
Evet, bu parayı ancak siz verebilirsiniz. 3 ay sonra emekli oluyorum. İkramiyemi alır almaz öderim. Ben şerefli bir adamım. İkramiyemi alır almaz size getiririm.
Oldukça büyük bir meblağ istiyorsunuz Abdülkadir Bey. Size bu parayı verebilirim. Hem de borç olarak değil.
Sağ olun.
Rica ederim. <laughs> Hatırlarsanız size daha önce de bir teklifte bulunmuştum. Teklifim bugün de geçerlidir.
Bilmem ki nasıl olur. Kızım nişanlı. Nişanlısı da Almanya'da. Neredeyse döner.
<laughs> Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır. <laughs> İyi düşün. Bu koca evde yalnız bir adamım. Onu kraliçeler gibi yaşatırım. O zaman istediğim paranın lafı bile olmaz.
Anlıyorum efendim. Şimdilik müsaadenizle.
Güle güle. İyi düşün Abdülkadir Bey. Bekliyorum.